Deli.
Merhaba.
Ne haber Pelin?
İyilik.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. Ne o? Bugün iltifat yok mu?
İltifata gerek yok. Gerçekler ortada.
Eh, bu da iyi.
Mezuniyet balosuna hazırlanıyoruz.
Ne güzel.
Gelsene, organizasyonla ilgili Firdevs Hanım'dan fikir alıyoruz. Sen de bir şeyler söyle.
Amcam bekliyor şimdi, sonra gelirim.
Gelin biz devam edelim.
Gel Behlül gel.
Merhaba.
Otur bakalım.
Hoş geldin. Ne oldu, yüzün bir tuhaf.
Bir şey yok.
İşe gönderiyorsun diye bozulmuş birileri.
Yok canım, bozuk falan değilim. Seve seve gideceğim.
O zaman başlayalım bakalım. Şöyle genel hatlarıyla senden neler istediğimi anlatayım.
Dinliyorum.
Ben sizi yalnız bırakayım, rahat rahat konuşun.
Herhangi bir yarışma, rekabet falan olmayacak. Sadece eğlence.
Adnan Bey, finansmanında size de görev düşüyor değil mi?
Evet. O konuyu yarın konuşuruz seninle.
Tamam, seve seve.
Afiyet olsun.
Nerede kaldın sevgilim? Sen gelmeden başladık.
İyi yaptınız. Peyker'le konuşuyordum. Nihat yokken gel bizde kal dedim.
Aa, çok iyi yapmışsın.
Gelecek mi?
Evet, yarın sabahtan geliyorlar.
Yaşasın. Doruk'u bol bol sevebileceğiz.
Behlül kaçıracak, yazık. Biz Doruk'la eğlenirken o bizden çok uzaklarda olacak.
Yapma, zaten şimdiden hasret çekmeye başladı. Baksanıza yüzü gülmüyor hiç.
Olmadı şimdi ama. Sanki sizi ayırmışım gibi huzursuz hissettim.
Rahat olun siz. Böyle ayrılıklara alışması lazım artık. Söylemedin mi yoksa?
Hı? Neyi?
Benim işi canım.
Yok. Fırsat olmadı.
Paris'te bir ajansla anlaştım.
Ne diyorsun?
Bir yıllık sözleşme imzalayacağım.
Ay harika bir haber bu, tebrik ederim.
Hayırlı olsun, çok güzel.
Sürekli gelip gideceğim. Ama herkesin bekleyip de elde edemediği bir şey bu. Çok önemli benim için.
Bravo Elif, çok sevindim.
Kusura bakma, ben sevindim diyemeyeceğim.
Behlül de hoşlanmadı bu işten. Hatta vazgeçirmek için hemen evlenelim diye ısrar etti ama. Bugün ben ona müjdeyi nasıl vereceğimi düşünürken o geldi hemen evlenelim deyiverdi. Zamanlama harika yani.
Bence de. Önce kariyer. Nasıl olsa seneye evlenmeye karar vermişsiniz değil mi?
Evet. Öyle.
O zaman Elif'e içelim. Bu güzel kontrata.
Teşekkür ederim.
Başarılar, tebrikler.
Teşekkürler.
Evet.
Çamaşırlarını getirdim.
Bırak oraya.
Yerleştireyim istersen.
Yok, ben yerleştiririm sonra.
Ders çalışıyorsun bölünme diye dedim.
Yok sağ ol, hallederim ben.
Zor mu?
Değil.
İlaçlarını alıyorsun değil mi?
Evet.
Doktor ne zaman kontrole gel demişti?
Cemile lütfen izin verir misin?
Ama niye üf.